Arkadaşlar merhaba. I C U G S'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermaye açığı da dahil. Net işletme sermayesinde açık var mıymış? Evet varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son altı çeyreklik işletme sermayesinde açık var. Yani şirket tam randımanlı çalışabilmesi için e, sermaye ihtiyacı varmış. O para da yokmuş. Yani açık varmış. İster açık e, da devam eder, isterse gider kredi çeker. E, full kapasite çalışır. Bu o anlama geliyor arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç yok. E, kasadaki para e, on beş milyar yedi yüz elli dörtten on beş milyon, e, on altı milyon yüz kırka yükselmiş ama reel anlamda düşmüş bir miktar. üç sıfır altıdan iki doksan beşe gerilemiş. Ama şirket borçlu değil. Nakit akışları peş peşe iki çeyreklik sıkıntıda negatife de dönmüş. Bir önceki çeyrek pozitifmiş. Yine sıkıntıymış ama yine sıkıntıymış. Yatırım yapmış mı? Yok. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Stoklar yok. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu sekiz milyondan yüz yetmiş beş milyona yükselmiş. Öz kaynakların yüzde otuz ikisine tekabül ediyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete olumlu etkisi olacak arkadaşlar. Evet, etkinlikleri beğenmedik. Nakit akışında sorun olduğu için. Hasılat veriler yok arkadaşlar. Zaten bu e, girişim sermayesi. Yani bu da fazla öyle hasılat masılat olmaz. Bir şey satarsa olur. Yani satmazsa da olmaz. Yani gidip şirketlere yatırım yapıyorlar. O şirketleri büyüyüp besleyip satıyorlar. Onun için hasılat bazen böyle sıfır sıfır devam eder. Bazen de zıplar. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ona bakamıyoruz yani. Hani hasılatlar ne yapmış ne etmiş diye. Favok'a bakalım. Favok geçen yıl e, bu zamanlar sıfır, e, eksi sıfır doksan sekizmiş. Yani zararmış. Şu anda bir altmış altıya geçen senekinden e, daha kötü bir performans olmuş. Bir önceki çeyrek sıfır seksenmiş. Oradan da kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene iki nokta sıfır yedi zarardayken şu anda sıfır nokta yirmi altı e, kâra ulaşmış. Ama gördüğünüz gibi son üç altı çeyrektir ilk kez küçücük bir kar yapmış arkadaşlar. Öz kaynak büyümesi geçen sene altı kırkmış, şu anda altı otuz dört. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Tabi buraya da enflasyon muhasebesi uygulanmadı. Uygulanınca bu ikisinin arasındaki fark belki biraz daha aşağı düşecek. Onu size söyleyeyim. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Bu geçen senekinden aşağıda hafif e, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Yıllık büyümeye bakalım arkadaşlar.
Yıllık olarak geçen sene otuz iki nokta yedi büyürken şu anda yirmi altı nokta iki olmuş. Bir önceki çeyrekte yirmi altı nokta üçmüş. Dolayısıyla geçen senekinden aşağıda, bir öncekiyle paralel. Şimdi arkadaşlar bak yılda ne olmuş? yirmi altı büyümüş. Enflasyon kaç? yirmi dokuz. Enflasyon altında. Faiz kaç? kırk yedi. Faizin altında. Dolayısıyla bu bilanço hala olmamış arkadaşlar. E, yataya sarmış. E, hem çeyreklikte yeterli değil hem de yıllıkta hala yönünü yukarı çevirmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu bilanço hem çeyreklikte hem yıllıkta vasat. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara gelelim. beş yılın en düşük F K'sı eksi F K, yani anlamlı değilmiş, yine eksi F K'da. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta yetmiş üçmüş. Şu anda iki nokta yirmi beş, en düşüğünün üç nokta sıfır sekiz katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi on seksen üç. Bu da oldukça yüksek bir rakam. ikinin üstündeki her rakam yüksektir. Halka açıklık oranı doksan yedi, yani patron tamamını açmış. Yani mal sizin, yani patronun değil ama patron var. Ortada bir patron var ama patronun malı yok. Bu anlama gelir. doksan yedisini açmış. Ve bunun hepsini almak için gereken para da bir milyar yüz doksan üç milyon. Bu da büyük bir para değil. Dolayısıyla salt bilançoyla hareket etmez. Ara ara buraya, buraya spekülatörler, manipülatörler uğrayıp e, şirketi usulsüz getir götür yapabiliyorlar. Şirket yatırım kağıdından çok e, spekülasyon ve manipülasyon kağıdına dönmüş arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak altı altmış iki zirvesi, zirvesinden yüzde kırk altı nokta elli üç aşağıda. Geçen yıl alan zararda, bu alan zararda, bu alan kendisini korumuştur. iki otuzdan alan da maalesef e, kar yapmıştır arkadaşlar, değil mi? Evet, buradaki kar yapmış. E, buradan alan da bilanço geldiğinde üç seksen ikiymiş. Buradan alan da maalesef kar yapamamış arkadaşlar. E, bakalım bundan sonra nasıl bir performans gösterecek. Ama bu bilançolar iyi değil zaten, onu e, belirttik arkadaşlar. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe satın alırız. Dolayısıyla gelecekle ilgili bir simülasyon yapmamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Elimizdeki verilerle arkadaşlar. Evet. <clears throat> Elimizdeki verilerle yapıyoruz. Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var ve öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimleri var. İşte bütün bunları Excel'e işlersek Excel bir, bir sonraki çeyreğe bize öz kaynak tahmininde bulunabiliyor. Ee, sevgili arkadaşlar bakalım bir önceki çeyrek neymiş, ne bulmuş. Ben bir altmış iki bekliyormuşum. Benim beklentimden iki nokta yetmiş beş daha aşağı gelerek bir nokta elli yedi gerçekleşmiş. Ben bir sonraki çeyrek bir altmış sekiz bekliyormuşum. Büyüme beş elli altıymış. altı seksen altıya yükselecek demişim. Bu büyümelerin hepsine biraz fazla verdiğimi de size hatırlatırım. Ee, bilerek verdim. Faizlerin düşeceğine yönelik ama herhalde faizler düşmeyecek. Bunu geri alabilirim.
Fiyat üç elli dört, benim bulduğum değer e, sıfır doksan iki, bilanço değerim elli iki gün sonraki şu anki değerim de sıfır seksen sekiz. Bunu nasıl bulduk? Arkadaşlar bir elli yedilik bir mal varlığı var. Onu altı nokta seksen altı büyütürsek ya daha çok büyükse, ama bak bir önceki çeyrek beklentimizin altında gelmiş değil mi? İşaret vermemiş, yön vermemiş. Siyah bu çıkarsa benim yapacağım bir şey yok. Bunu da bir elli yediyi altı nokta seksen altı oranda çoğaltırsak elli iki gün sonra sana kazandıracağı para on bir kuruş. E bu, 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 bunun için ne veriyorsunuz? bir elli yedi mi veriyorsun? Hayır. üç elli yedi, üç elli dört veriyorsun. İşte bunu da on bir yetmiş beşten faize koydun mu sana kırk iki kuruş. Bu bunun üç buçuk katı gibi bir şey değil mi? Yani şirkete yatırsan bir lira, faize yatırsan üç buçuk lira para kazanacaksın. E o zaman şirketine niye yatırayım değil mi? Gidip faize yatırım. Ee, ya şirket daha çok büyüyecek ya fiyat geri gelecek. E ama sen görürsün yarın bu üç elli dörtten e, on üç elli dörde gitmez mi? Gider. üç elli dörtten üç bin beş yüze bile gidebilir. Bu mümkündür. Burası borsa ya. Böyle gitmez etmez falan demiyoruz. Biz etmez diyoruz. Gider gider. Parası olan birisi götürür sonsuza kadar ama kimseye satamaz. O ayrı bir mesele. Kaldı ki ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatla ilgili herhangi bir öneride bulunmuyorum. üç elli dörtten on üç elli dört olmaz ya da sıfır seksen sekiz ile oraya gelecek. Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Bilsem kendim alıp satarım. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı kim alıp satıyor? Trader. O da çekiyor çizgiyi. A bura destek, A bura direnç alıp satıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri, yani faiz getirisi. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Dolayısıyla hem bilançolar iyi değil, hem fiyat değerinin üstünde biz buna ne diyoruz? Olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız, sorumluluk size ait. Çünkü fiyatla ilgili bir şey söylemiyorum. Kar da size ait, zarar da. Ee, ben naçizane bir değer biçiyorum. Bu, bu yöntemin sizde kesinlikle böyle olacak. Bu, bu yöntemden başka yöntem yoktur demiyorum. Bu benim değerlendirme metodum. Siz büyümeyi farklı bulursunuz. Bir faaliyet raporlarını okursunuz. Daha farklı büyüme bulursunuz. Daha farklı bir değer bulabilirsiniz. Ya da farklı metotlarla indirgenmiş nakit akımı kullanırsınız. Firma değeri bölü FAVÖK mu kullanırsınız? F K mı kullanırsınız? Piyasa değer defteri değeri mi kullanırsınız? Artık size kalmış. Bir sürü yöntem var. Dolayısıyla değeri benim gibi bulmak zorunda değil, değilsiniz. Ben kendi fikrimi ortaya koydum. Geri kalan size kalmış. Ben buna olmamış olmamış diyorum. Arkadaşlar e, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca e, bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. E, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.